Selamlar millet, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de tekrardan beraberiz ve bugün ne yapıyoruz? Bugün fark ettiğim şeylerden biri şuydu. Ben hiç klasik mücadele ve büyük mücadele bitirmedim. Daha doğrusu bitirdim de eskiden mi bitirdim hiç hatırlamıyorum ama profilde baktığımız zaman ikisini de on ikilediğim gözüküyor. Daha doğrusu mücadele listesi, mücadele listesi şöyle diyor, on iki diyor max galibiyet. Acaba yirmi galibiyet mücadelesinde biraz kastıydım. on iki on üç gibi bir şey yapmıştım onda. Bu o mu? Yani hiç emin değilim ama sanırım bitirmedim. Bitirsem gerçi şuradaki ödülleri almış olurdum. Şimdi bunları bitirmeye çalışacağız. Bitirmeye çalışacağımızdan kastım, daha doğrusu kendi destemi yaptım. Bu desteği tamamen kendim ve sizlerle birlikte fikir alışverişi yaparak tasarladım. Çıkan son hali bu. Yani Cehennem Ejderhası'nın desteden çok fazla çıkarmam istendi. Fakat çok fazla büyük kart oynayanlar var. Mega Şövalye, dev tarzı kartlar oynayanlar var. O yüzden Cehennem Ejderhası'nı da çok çıkarmak istemiyorum gibi gibisinden yani. Yine de fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz tabii ki. Çok susuyorum bu arada ya. Çok susadım harbi. Büyük ihtimal X'yi oynuyordur. X'yi oynuyorsa biraz bize sıkıntı çıkarabilir gibi geldi. Bu desteğiyle bize ne anti olur ne anti olmaz. İnanın hiçbir fikrim yok. Geriden biz de altın şövalye bırakalım. Ama X'ye karşı gizli Tesla'mız var. Alev topumuz var. Tomruğumuz var. Yani var da var diyebiliriz. Geriden bir de cehennem ejderhası bırakalım. Tomruk attı. İskeletler, okçular. Çok iyi. Şöyle biz de bir tomruk bırakalım. Şu şekilde biz de gizli Tesla koyduk mu? Oo. Oo, şimdi iki tarafta birbirine anti gibi gibi gibi. Bu durum biraz sıkıntı. Bu durum biraz harbi sıkıntı. Can sıkıcı bir olay ya. Bir de düşük kart oynadığı için harbi biraz can sıkıcı bir olay. Hmm. Ne yapacağımız hakkında inanın hiçbir fikrim yok. Kart bölerek devam edeceğiz. Oo. Oo, wow, wow, wow. Büyük ihtimal solo oynamak isteyecektir. O yüzden soldaki okçuyu aldım. Alev topuyla çok mantıklı mıydı? İşte sorgulanır. Yani. Kime göre neye göre hesabı. Güzel. Güzel. Gayet iyi. Gayet temiz. Gayet temiz de. Hala içime sinmiyor bu rakibin X'ye oynaması. Yani bilemiyorum. Gerçekten bilemiyorum.
Havan evrimde dönecek. Alev topunu da atmıyor. İnatla atmıyor yani. Canı az olan bir taraf da yok. Yani ben bir taraftan oynasam diğer taraftan X'yi bırakma olasılığı aşırı derecede yüksek. O yüzden çeki kartları atarken aşırı çekiliyorum mesela yani. Gibi. Güzel bir alev topu oldu. Altın şövalye döner diye umuyorum. Döndürtmedik. Şövalye atacaktır. Tak. Onu halletti. Cehennem ejderhası! Cehennem ejderhası! Sen ne yapıyorsun? Bu adamı bu desteden çıkartmamı istiyorlar fakat oynamadı. Yine de oynamadı. Oynamak istemedi oraya. Şöyle alev topu attık lan. Yatsa aslında bizim gizli Tesla yatsa var ya on numara iş olacak da. Sol tarafa X'e oynayacak. Gayet güzel. Ben geriden bir altın şövalye bırakalım. Altın şövalyenin özelliğini basalım. Hızlıca koşsun. Çok iyi vurdu. Üf, harbi zor oyun ya. Harbi zor oyun. Yani harbi zor oyun. Çok geriden attık ya. Çok geriden attık harbi. Yani elimde kart yok. Havan, havanla gizli Tesla'yı koyma şeklime bak. İnanılmaz. Hmm. Ona şövalye atacak zaten. Özelliğini basmaya gerek var mı? Bence yok. Biz de soldan devam edelim. Oyun tablosuna bakar mısınız ya? Harbi oyun tablosuna fark etti bu arada. Oyunun uzatmayla biteceğini fark etti. Reis anladı. Reis anladı. Şimdi savunmatik bir X'yi koysa bizi bitirecek. Reis anladı fakat hadi havan izleme artık. İzleme artık. Havan izleme artık. Tamam. Hmm. Aa, gizli Tesla'yı koyma şeklime bak. Yarasa koyacağım diye yaptığım hataya bak. Yarasa koyacağım diye yaptığım hatayı kes ya. Neyse şuradan havan atayım da bari gizli Tesla işe yarasın. yirmi dört saniyesi var. Oyun gitti gibi gibisinden ya. Gitti gibi gibisinden. Abi. Yok, X Y'yi destesini öbür <laughs> havanı koyma şeklimize bak. Öbür şeyle de alamıyorduk. Bununla da alamıyoruz. Oğlum çok küçük kart oynuyor. Bir de şövalye al almış yere. Baksana o kaç. on saniyede iki alev topu attı adam. Yani Öbüründe de alamazdık bu desteği. Bunda da alamıyoruz. Alev topu artı tomruk ikisini de antiliyor. Birinde Goblinstein artı havan yapmamız gerekiyor, gizli testi engellememiz için. Bunda havan artıyı gizli testi yapmamız gerekiyor. Ve alev topu attığı için ikisini de antiliyor. Yani yine aynı şekilde yıldırım ve alev topu hala bizim destemize anti diyebilirim size. Cehennem ejderhası orada kitleneydi var ya. Aha, orada biraz vuraydı en azından belki bize maçı kazandırtırdı. Hemen bir fırın evrimi de iyi ki duyuruldu ha. Harbi iyi ki duyuruldu bak. Fırın oynayan yoktu. Ben altı aydır düzenli bir şekilde bu oyunu oynuyorum. Ki saklan. Ah var ya, saklansa. Saklansa çok epik olurdu ya. Neyse şöyle yapalım o zaman biz sana. Ama vuracaksın sanki ya bir tane. Hadi. Tamam, çok güzel. Hmm. Alev topunu hazır atmışken şöyle altın şövalye artı havan koyalım. Havan bitmeye yakında. Tomruk atalım. Çok iş yapmadı gibi. Tamam, güzel. Gayet güzel bir şekilde kurtardık. Ama bak ben olsam o cellatı atlamıştın. Sen o altın şövalye karşıda olsa o şey ne cellatı lan? Cadıya atlamıştın oğlum. O cadıya atladıydın. Seni ben biliyorum. elli metre ta buradan bak buradan şuradaki o topçuya, buradaki topçudan şuraya atladığını bile gördüm senin. Yaptığın hareket yakışmadı. Supercell kardeş. <laughs> Her videoda Can Bekuit şeyi rap şey roleplay'i <laughs> beni bitiriyor ya. Aman vurdu bir kere. Bir tane daha yok ya. Neyse güzel, öndeyiz öndeyiz. Deste harbi zor. Öncekinden daha zor olmuş deste ya. Önceki gene kolaydı. Madenci atıyorduk, yarasa atıyorduk. Bu harbi harbi zor olmuş. Şimdi altın şövalyeyi bırakalım. Önünü balon atacağı bariz bir şekilde belli. Altın şövalye onu düşür ya. Onu düşür kardeşim. Onu düşürmeden gelme oğlum. Tamam, bir iksire gayet iyi. Çok iksirimizi yiyecekti yoksa o bizim. Atlama. Tamam. <laughs> Tamam. Sıkıntı yok. Relaxız. Gizli testeyi koyduk. Korumaları koyduk. Şu şekilde bir alev topu attık. Yani ben şeyleri harcadım diye. Ne denir ona? Gizli testeyi harcadım diye. Yaptığın hareket yakışıyor mu? Bence yakışmıyor yani. Şahsi görüş. Aman be, aman be. Ne olacak o cadıya gitsek? Yani. Canını mı istedik senden? Alt tarafa cadıya gitmek istedik.
Ulan cadı bir adım daha at be oğlum. Bir adım daha at be oğlum. Evet, sanırım çok kritik bir noktadayız şu an. Gizli Tesla'nın acilinden dönmesi lazım. Of. Of. Hem de ne of. Hem de ne of. Hem de ne of. Geriden Altın Şövalye devam. Defansif bir havan yakışır. Lan! Çok yanlış koyduk. Heh, tamam gidiyor, yine de gidiyor, yine de gidiyor. Tamam, güzel. Güzel güzel. Bozmadı. Bozmadı bizi. Yalnız Altın Şövalye artık hareket edecek mi? Tamam, o da düştü. on numara. Fırınla düştü. Çok güzel. İkisini aynı anda değmiyor değil mi? Aha, değiyor böyle. Lan! Lan ben şeye bakarken ikisi aynı anda değiyor mu diye bakarken eleman kaşla göz arasında Valkyrie dondurma atmış ya. İnanılmaz bir herif. Tamam, güzel özellik bastık. Alev topunu da yemedi. Harbi on numara özellik bastık. Cehennem ejderhası. Şöyle bir... Lan oğlum. Aha! Oğlum sen var ya sen... Ya hayır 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 hayır. Altın Şövalye bizi batırdı. Altın Şövalye bizi batırdı. Bitiyordur inşallah oyun bu şekilde. Haydi oğlum. Gayet güzel. Gayet temiz. Gayet gayet güzel bir oyun. Hocam tertemiz bir oyun. Of ama yorucu. Harbi desteği oynaması yorucu. Yani konuşmadım bile. Öbür destede bilirsiniz çok boş konuşurum. Bu desteği oynaması daha yorucu. Daha fazla odaklanman gerekiyor. Şimdi analizimizi yapacağız. Bu deste mi daha iyi, öbür deste mi daha iyi? Hani hangisiyle daha yüksek kazanma oranına sahip olacağız? Daha desteği nihai şampiyonla deneme fırsatım olmadı. O da ayrı bir mevzu tabii ki. Gizli test evrimim olmadığı için oyunun bedava gizli test evrimini vermesini bekliyoruz. Şimdi Kral Kulesi'nden elemanın şu arkasında iki tane garip eleman taşıdığı desteği oynadığını anlayabiliyoruz. Fakat bu destede unuttuğum bir şey varmış benim. Elektro buz neydi oğlum? Elektro büyücü. Normal elektro. Elektro buz büyücüsü neymiş? Oğlum öyle bir şey getirmeyin ha sakın. Bir de başımıza o eksik olmaz. Zaten yürüyen fırın falan konuşuluyor sosyal medyada. Yürüyen fırın mı olur kardeşim? Yürüyen uçak mı bu yani? Yürüyen uçak mizahından mı etkilendiniz? Yürüyen fırın mı olur kardeşim benim? Supercell. Ayağını biraz daha denk al oğlum. Şimdi Altın şövalye attık önüne Pekka veya o ne oğlum? Bu deste bununla oynanmıyor bir kere. Yani bu deste o kadar fazla karşıma geldi ki biliyoruz yani bizde bir şeyler bu desteye biraz daha biz Oy! Çok güzel engelledik kıvılcım özelliğini. Fakat işte bu noktada bazı sorunlar yaşadığımız bu noktada tamam. Tertemiz hocam, elektro büyücüye güle güle dedik. Ulan dondurması falan yoktur inşallah derken tamam yokmuş. O çok fazla iksir harcayıp üstüne bir de havan koyduk. Bu riski anca ben alırdım zaten. Yalnız of! Cehennem ejderhası. Oğlum şu kartı desteden nasıl çıkarabilirim? Biri bana söylesin. Sen de hızlıca vur şuna. Bussin bussin. Hikaye abi yakın menzil. Abi yakın menzil var ya kardeşim, koruma var işte, korumalar yakın menzil. Abi harika. Teşekkür ederim kardeşim benim. Sen de harikasın. Teşekkür ederim. <laughs> Tesla. Tesla. Buradan da Tesla'ya selam olsun. Hmm. Tamam bir konuşamadık. Bir baskın yedik. Şimdi geri geldik. Oo. Yalnız bunda anladığım kadarıyla kıvılcım olduğu için Dev Goblin de vardı lan bunda. Dev Goblin yok diyecektim de Dev Goblin de vardı bunda. Oğlum sen nasıl bir herifsin ya? Dön dön buraya dön. Allah belanı versin senin. Bu desteği normalde savunabiliyoruz kardeşim. Bu deste niye böyle oldu ya? Bu sefer. Oo. Ya bir dakika, bu deste böyle değildi ki. Kıvılcım mıvılcım var oğlum bu adamın destesinde. Şeyi de harcadık. Oku da var ya abi, harbi oku da var. Kıvılcım zaten ne alaka, ne alaka, anlatabiliyor muyum yani? Aha oku nasıl kullandı öyle oku? Atak, atak zamanı. Korumaları atak için öldürtmedim. Yarası atamıyorum elektrobuz büyücüsü atacak diye. Attı elektrobuz büyücüsünü. Top bir kere vurdu oraya zaten. Çok temiz. Şuraya şu şekil bir gizli Tesla yakışır gibi geldi. Yakışması problem değil de. Heh, tamam. Havan bir kere vurdu kuleye. Bir havan daha koyalım hemen. Önüne at bakayım Kıvılcım, Pekka, Arturt neyin varsa. Pekka attı. Son iksiriyle attı Pekka'yı. Hissettim onu. Onu hissettim oğlum. O son iksiriyle atılmış Pekka'yı ben anlarım. Havanı korumam lazım. Menzili de girdi. Oo, yalnız bombacı. Neyse havan. Lan neye vuruyorsun havan? Havan neye vuruyorsun güzel kardeşim?
Cehennem ejderhasının düşmemesi lazım. Tamam, şimdi düşebilir, hiç problem yok. Yenisi geldi zaten. Oğlum yeter artık, bir şeyler atma ya. Ya bu kadar iksir bende yok kardeşim ya. Bu kadar iksir bende yok ya. Yemin ederim sana bu kadar iksir bende yok ya. Al bir havan daha atıyorum sana, al. Al bakayım kardeşim benim. Atmıyorum elektro büyücüne de. Çok iyisin oğlum havan. Sen var ya, o son dokunuşun belki bizi kurtarır bu noktada diyeceğim ama çok sanmıyorum. Vurma oğlum. Vurma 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 vurma. Hayır. Of. Of. on altı dakika nasıl uzadı? üç maç atmadık mı? on altı dakika nasıl uzadı video? Harbi deste aşırı yorucu beyler. Deneyin. Büyük küçük mücadeleye girin. Desteği deneyin. Harbi aşırı yorucu ya. Yorucu ne ya? Konuşmayı bile unuttum yani. O derece yorucu deste. Deneyin. Siz de bakın. Hoşunuza giderse oynayın. Gidebilir. Bence hoşunuza gidebilir. Gayet zevkli. Gayet zevkli, nezih bir deste yani. Kazandığımız maçlar oluyor. Şu, şu bir tık sıkıntı. Şu deste var ya. Bu deste zaten büyük garip bir deste ya. Bir şey demek istemiyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere diliyorum. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Video hoşunuza giderse videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. O zaman hoşçakalın ve bay bay.